19 Aralık trigonometri sorumuzdan merhabalar arkadaşlar. Sorumuz AYT sınavında karşımıza gelebilir. X sıfırdan büyük, pi bölü 2'den küçük olmak üzere. Burada bir trigonometrik denklemimiz var. Olduğuna göre sinüs x değeri kaçtır? Bakın arkadaşlar, eğer ki sinüs kosinüsle tanjant kotanjantı görüyorsanız, eğer ki bunlar birbirleriyle sadeleşiyorsa tamam sadeleştirin. Eğer başka bir şeyiniz yoksa lütfen tanjant kotanjantı sinüs ve kosinüs şeklinde yazmanız lazım. Bakarsak tanjantı sinüs bölü kosinüs yazıyorum. 1 artı sinüs x bölü kosinüs x bölü kosinüs x bölü sinüs x. Çarpıyı isterseniz kesiri uzatıyorum. Pay ile payı çarpıyorum. Burayı da sinüs x eksi kosinüs x yazdım. Alt tarafta da sinüs x var. Eşittir 2. Bakın sinüs x'ler gitti. Buraya baktığımda da ben buranın altında 1. Burayı paydalarını eşitlediğimde kosinüs x ile çarparım. Üst taraf kosinüs x artı sinüs x. Sinüs x artı kosinüs x yazdım. Bölü kosinüs x çarpı sinüs x eksi kosinüs x. Bölü kosinüs x eşittir 2. Bakın şurayla şunu çarpmam lazım. Çünkü bunun altında paydası 1. Bunları çarptığımda da 2 kare farkı. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi olacak. Yani sinüs kare x eksi kosinüs kare x bölü. Bakın şunu da ters çevirdiğimde bu 1 bölü kosinüs yani payda ile çarpılacak. Kosinüsle kosinüsü çarptığımda kosinüs kare x olur. Bu da eşittir 2 olacaktır. Ben bunu karşıya atarsam ne olur? Sinüs kare x eksi kosinüs kare x eşittir 2 kosinüs kare x olur. Kosinüs kare x'i buraya attığımda sinüs kare x eşittir 3 kosinüs kare x olur. Kosinüs kare x'i buraya bölü olarak atarsam sinüs kare x bölü kosinüs kare x eşittir 3 olur. Karekökünü aldığımda sinüs x bölü kosinüs x de ya artı ya da eksi kök 3 olur değil mi? Bakın bize soruda ne verilmiş? 0 ile 90 derece arasında. Yani bu aralıkta sinüs de kosinüs de artı olduğu için bunun cevabı artı kök 3. Buna bakarsak bakın sinüs bölü kosinüs tanjant. Yani tanjantı kök 3 olması için hangi derecedir? Burası kök 3, burası 1. Bu açımın tanjantı kök 3 bölü 1. Peki bu açı kaçtır? Bakarsanız ikisi 1 kök 3 ise burası 2'dir. Yani kök 3'e bakan 60 derecedir değil mi? 60 derecedir. Tanjant 60 derece eşittir kök 3 olduğundan x'im 60 derece olacak. Peki bana sorum neyi soruyor? Sinüs x, yani sinüs 60 derece, bu da eşittir kök 3 bölü 2 olacaktır. Cevabım Denizli.